15.162 lira. Evet, devletimiz bunu nasıl verecek? Çalışma Bakanımız bu konuyu açıkladı. Şimdi bu konuyu ele alacağız. Nasıl başvurulur? Yayını sonuna kadar mutlaka izleyin. Ve sizlerden ricamız, yayına başlamadan önce beğeni butonuna basarsanız daha çok vatandaşımız bundan faydalanır. Şimdi Çalışma Bakanı engelli vatandaşlarımızın istihdamda daha güçlü bir şekilde yer almalarını sağlayacağız dedi. Yani şimdi nasıl yapılırdan ziyade önce bir bu programın bir mantığını anlayalım arkadaşlar. Evet, Çalışma Bakanı Engelsiz İşgücü Uyum Programını hayata geçiriyoruz dedi. Engelli vatandaşlarımızın istihdamda daha güçlü bir şekilde yer almalarını sağlayacağız dedi. Evet, 15.162 lira cep harçlığı verilecek bu program sayesinde. Şimdi bu programda katılımcılar olacak, 14 günlük bir eğitim olacak ve SGK prim desteği verilecek ve bununla birlikte iş arama becerileri, iletişim ve finansal okuryazarlık eğitimleri, ağaçlandırmadan sosyal hizmete, kültürden çevreye uzanan geniş bir yelpazede tecrübe kazanma imkanı sunuyoruz dedi. Yani neticede 15.162 lira cep harçlığı verilecek, SGK desteği verilecek, lakin eğitim verilecek bununla birlikte. Bu eğitimler iş arama becerileri, iletişim, finansal okuryazarlık eğitimleri, ağaçlandırmadan sosyal hizmete, kültürden çevreye uzanan geniş bir yelpaze olduğundan bahsediyor Çalışma Bakanımız. Evet, bu konuyla ilgili ana başlıklara baktığımız zaman, ana başlığına baktığımız zaman bu aylığa herkes başvuruda bulunabilecek. Lakin engelli maaşı ve bakım aylıkları kesilmeyecek. Yani buradan alınan bu 15.162 lira hane gelir kriterine katılmayacak. Yani hane gelir kriterinden sağlanmayacak arkadaşlar. Evet, engelli bireylerin yanı sıra şartları sağlayan anne ve babalar da katılabilecek buna. Bu da çok çok önemli. Yani burada anne babalardan kasıt evde bakım yapan, yani bakıcılarımızdan bahsediyor muhtemelen. Evet, devam edelim, devam edelim. Her ilde, yani 81 ilde 10 bin engelli bireyin faydalanması amaçlanıyor. Evet, bu da önemli bir ayrıntı. 10 bin engelli bireyin faydalanması söz konusu bu konuda. Evet, bakalım detaylara yine. Evet, İUP olarak, yani İş Gücü Uyum Programı olarak geçiyor bu başvuru. Bakalım detaylara. Evet, hemen nasıl yapılır'a gelelim arkadaşlar. Şimdi programa katılım şartları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, İşkur'a kayıtlı olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak, yaşlılık ve malüllük aylığı almamak. Evet, bu da önemli. Yani malulen emekli aylığı alan engelli bireyler bundan faydalanmayacak. Evet, program talep tarihinden önceki bir yıl içerisinde programın fiilen başlayacağı tarihe kadar yüklenicinin veya bağlı, ilgili, ilişkili ve yan kuruluşlarının çalışanı olmamak. Evet, program talep tarihinden önce bir yıl gibi normalde herhangi bir yerde çalışıyor olmamak diye anlatıyor. Ben böyle anlıyorum. Başvuru tarihinden önceki son bir aylık sürede 5510 sayılı kanunun 4. maddesi kapsamında sigortalı olarak bildirilmemiş olmak ve sigortalı sayılmamak. Evet, herhangi bir yerde çalışıyor olmamak gerekiyor diyor. Hane gelir şartını sağlamak. Evet, burada yani benim en çok dikkatimi çeken bu nokta hane gelir kriteri şartı burada aranmamalı. Yani esasında buradan Çalışma Bakanımıza da sesleniyoruz. Yani burada hane gelir kriterine bakılmaksızın tüm engelli bireyler bu programdan, bu eğitimden faydalanması çok çok önemli. Neden? Çünkü engelli bireylere aktif olarak, yani iş nasıl arayacağı, nasıl bulacağı, yani bir nevi engelli bireyleri donanımlı hale getirmiş olacak bu program. Evet, program kapsamında engelli bireyler İşkur'a kayıtlı olan ve gerekli şartları taşıyan www.engelsiz.işkur.gov.tr adresi üzerinden ikamet ettikleri ilde açılan ilanlara başvuru yapabilecekler. Şimdi ben bu siteye girdim. Bunun linkini de size videonun açıklama kısmında vereceğiz arkadaşlar. Direkt tıkladığınız zaman direkt olarak yani bu başvuru sayfasına gideceksiniz. Lakin henüz bu program açılmadı. Siz bu program açıldığı zaman orada engelsiz iş gücü uyum programı başvurusu yazacak. Oraya tıkladığınız zaman direkt olarak girebilmiş olacaksınız. Ayrıca programlardan engelli bireylerin yanı sıra başvuru ve katılım şartlarını sağlayan engelli bireylerin anneleri, evet biraz önce söylemiştik bak. Engelli bireylerin anneleri ve babaları da yararlanabilecekler. Evet, bu da çok çok önemli. Tabii engelli bireylerin anneleri babaları faydalanacak ama buradaki şartlar işte SGK'lı olmamaları, akabinde bir yıl gibi bir yerde çalışmamaları gibi, yani bu tarz şartları da taşıyor olmaları gerekecek anne ve babaların. Evet, program süresince katılımcılara her katılım günü için her bir gün eğitime katılan engelli birey 1083 lira alacak. Cep harçlığı yani toplamda 1083 çarpı 14 eşittir 15.162 lira olmuş olacak. Evet, %5.5 oranında SGK prim desteği verilecek. Evet, keşke bu da %5.5 değil de %100 oranında olmuş olsaymış arkadaşlar. Evet, programda kamusal temizlik, sosyal bakım, çevre koruma, kültür, sanat gibi alanlarda görev alma imkanı sunulacak. Programın ilk 4 haftası 5 gün, yani 37,5 saat olarak uygulanacak olup sonraki haftalarda katılım süresi 3 gün 22,5 saate kadar indirilecek. Program süresi azami olarak 10 ay belirlenmiştir. Evet, bu da şimdi bak burası muallak. Yani şimdi hemen aklımıza takılan sorulardan, yani bu program süresi 10 ay belirlenmiştir. Yani 10 ay boyunca bu programlar yapılacak tahminimiz ve 10 ay boyunca engelli, yani sürekli yeni programlar açılacak. Herhalde Ve bu açılan programlar süresince engelli bireyler bunlardan birine başvuruda bulunabilecek. Tabii yine burada sorular mutlaka ve mutlaka olmuş olacak arkadaşlar. Evet, bu konuyu da sizlere böyle aktarmış olduk. Şimdi burada bir saniye, bir unuttuğumuz bir nokta var mı? Hemen bir ona çok hızlı bir göz gezdirelim notlarımızdan. Evet, Çalışma Bakanımızın dünkü açıklamaları. Evet, bir saniye bakalım. Normalde gözden kaçırdığımız bir küçük bir nokta. Yani sizin başvuru yapmanızda bir şey olmasın. Tabii bulunduğunuz, bakın, işkurlara gidin. İşkurlarda sizlerin danışmanları var. Size her alanda destek veriyorlar. İşkurların genelinde, Türkiye genelinde inanılmaz derecede özel sektör engelli bireyleri alıyor arkadaşlar. Yani devletimiz de özel sektöre almaları için çok ciddi anlamda yani öneride, tavsiyede, baskıda bulunuyor. Yani evet, 81 ilde engelsiz UP başvurusu. Evet, böyle arkadaşlar. Direkt olarak videonun açıklama kısmına da bu programın linkini, detaylarını koyacağız. Sizler de hani bu konuyla ilgili yaşadığınız deneyimleri mutlaka ve mutlaka bakın, sıkıntı da yaşarsanız bu videonun linkini saklayın ve mutlaka ve mutlaka başvuruda bulunun arkadaşlar. Evet, Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.